M H P Elazığ Milletvekili Semih Işıkver, kamuda çalışan ve tayin nedeniyle bölünmüş ailelerin bir araya getirilmesi için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın cevaplaması talebiyle meclise soru önergesi verdi. M H P Elazığ Milletvekili Semih Işıkver, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş tarafından yazılı olarak cevaplandırılması talebiyle kamuda çalışan ve tayin nedeniyle bölünmüş ailelerin bir araya getirilmesi için soru önergesi verdi. Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ Milletvekili Semih Işıkver'in verdiği soru önergesinde farklı illerde kadrolu veya sözleşmeli statüde kamuda görevli olan anne babaların talep ettikleri ilde bir araya gelmesi ve ailenin kurtarılması için bakanlığın herhangi bir girişimi mevcut mudur? Anne veya babadan birinin kamuda, diğerinin özel sektörde farklı illerde çalışması halinde kamuda çalışan ebeveyninin tayin talebi ne yazık ki yoktur. Durumu böyle olan ailelerde çalışanlardan birinin iş hayatından vazgeçmesi halinde aile bir araya gelebilmektedir. Durumun ortadan kaldırılması için bir çalışma yapılması ve ayrıca kamuda çalışan ve iş nedeniyle ayrı düşmüş tüm ailelerin bir araya gelmesi için aile yılı olan iki bin yirmi beş yılında herhangi bir girişim söz konusu mudur ifadeleri yer aldı.